If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Falan da biliyordu.
Neredesin?
Şey oldu, annem dedi ki bu dedi çingen çocuğu gibi dedi, ne yapacaksın bunu dedi. <laughs> Kapkara dedi. Ben dedim anne ben bunu seviyorum. Bunu alacağım hani bununla evleneceğim ben. O sana bakmaz dedi. Peki dedim ünlü olmasaydı bakar mıydı? Sen ona bakar mıydın acaba dedi. Ama hala seviyor muyum? Şu an içimde artık bir şey kalmadı ya. Yoruldum çünkü artık.
Kız dur, çatapat var.
İnsan ne çatapatı.
Çık yukarı çık dostum, adamlar öldü ya.
Benim tam kafana sıkıyorum şerefsiz. Hayır hayır hayır, kim sıkıyor? Hayır yapma. Neyse. Şunu indirin. Şerefsiz. Aha öldüm evet. Yani
O nasıl bir bombaydı yiğidim?
Allah için siz niye bizle oynamıyorsunuz? Benim sesim gelmiyor mu?
Geliyor.
geliyorsa işte beraber oynadık ya.
Geliyor.
Gel.
Bombayı kendi kendime attım ya, helal olsun bana.
Birinin sağdan gidiyor, birinin soldan gidiyor var ya.
Mükemmel.
Düşman görüldü.
Mazlum evet. Rahmetli oldular.
Mazo seni kim indirdi?
Oğlum adam orada lan. Bak kaldırıyor onu. Orada kaldırıyor. Diğeri de can basıyordur.
Bomba da yok.
Uf. İnşallah yetişirsin. Gel. Arkadaşın olacak, gelsene.
Önündeki duvarın önünde biri sanki yatıyordu ha, dikkat et. Lan telefonu ters tutmuşum ben. Ben.
Şarmok, Şarmok, yallah lobi lobi. Dere yallah, noob noob. Ya Türkiye ya Türkiye Türkiye. Türkiye finish ya. Okay? Noobsunuz oğlum, noob noob.
Oğlum bir de benim leşimi çaldılar. Sıkıntı orada. Ses alıyorum.
Ha, tepede var biri.
Sen arkadaşla nasıl gideceksin? Çok merak ediyorum. Bana bomba atarsa sıçtım. Tam düşündüğüm gibi yaptı.
Patladı.
Puh. M on altı şov.
Medigo ma ya Allah lobi medigo. Yallah lobi yallah yallah. Bir şey söyleyeyim mi? Yan yana oynasak var ya hayattan var ya bizi elemez ya. Kur'an çarpsın. Ama orada U M P mermim bitmişti. Yoksa ben onları öldürürdüm. Benim mermim bitmişti.
Bu bence loot'u bırak, bırak çabuk killere gitsin.
Bu
Güzel bir video çıkara çıkara.
Aynen.
Aynen.
Şunu da alayım da. Lan
Şu ileriye baksana, araba varsa arabayla gez ya.
dostum.
Aynen sıkıldık.
Dostum.
Adam çıkmıyor ki, araba yok ki.
Ki araba yok.
Buggy vardı önümde, onları açı alayım dedim.
Buggy vardı önümde. Onları açı alayım.
Gittiler.
Ah pişti te ya bra ya khrabe. Pine Ruins.
Hı.
Bugün bir tane bir ekip bitirmişim tek başıma. Dördü de kız. Kızlar dördü Paynan'ı temizlemişler, tamam mı? Ben de gittim onları temizledim. Bu level'da nasıl bana küfür ediyorlardı. Ya abi diyor, loot'un diyor çok sağlam diyor. İşte böyle loot sağlam loot yapmak istemiyorum diyor. Ya böyle biri geliyor seni vuruyor diyor. Yaptığın loot boşuna gidiyor.
Ya arkadaş on beş kişi kaldı. Paradise'den sonra adam bulamadık. Paradise'da mı kalsaydık?
Valla Paradise'den çıktığında otuz dörttü, şimdi on dört. yirmi tane adam ölmüş. Paynan'da adam vardır ama.
İnşallah.
Orada her zaman adam oluyor.
Arkadan sıkmasınlar da. Birileri fişek atmış.
Tek atmış.
Motorla geliyor.
Senin, sen K D yükseltmişsin gene.
Motorla geliyor.
Kim?
Kim?
Sen
Bilmiyorum ki.
üç otuz bir senin şu an. üç otuz üç pardon.
Hiç hiç bakmıyorum.
Hiç, hiç bak.
Ya abi illa, illa şu açık alana gireceğim.
Ya abi illa, illa şu açık alana gireceğim.
Biri de öldü ama.
Öldü.
Büyük ihtimal adamlar tepede ya.
Mal adamlar tepede ya.
Hmm.
Ve ben oradayım. Ve ben orada.
Kaçıyor.
Son bir tane, son bir tane vursaydım ölürdü.
Öldü zaten. Hı.
O mu öldü bilmiyoruz ki.
Öldü. M yirmi dört var tek yeme.
Aslında pahalı.
Bu sefer bomba geldi. Onun canı yoktur ama. Dedim bomba geldi.